Geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün ormandayız.
Hepsini ez ve geç.
Bir orman yapalım dedik.
Minyonlar doldu.
Hanzo'muza çıktı. Hanzo'yu aldık.
En güçlü ninja geri geldi.
Aleykümselam.
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek.
Şunu bir ver ya. Bir şey yapmayacağım. Ona gitmeyeceğim bu arada.
Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Direkt dört olmayı düşünüyorum.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım. O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Hmm. Rafael güzel kaçtı bu arada. Arkadaşlar ufacık bir vaktiniz varsa videoya yorum atıp beğeni yaparsanız da hem bana da destek olmuş olursunuz.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım.
Aşağıya çok güzel zorluyorlar bu arada.
Ameno Habakiri, hepinizi ruhlarını iblis geliyor.
İlk kan.
Şöyle bir geri dönelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ziyafet zamanı.
Takım arkadaşın katledildi.
Oo, her yerden bir tonga yiyoruz.
Kıvran.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Kanka ben şöyle gideyim mi? Sen beni kesersin yoksa burada.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam. Cici inşallah kuleye gider ya. Ben yani Cici ben senin yerinde olsam kuleye giderim kanka.
İnci ninjası için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Ne işin var burada?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aynen Cici.
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek.
Ultiyi yanlış açtım. Ama şöyle bir hasar veresim var. Aha, bak bak.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını Çıkaracağım.
Seri katil.
Ölüm tüm yalanları susturur.
Çok da artistlik yapmamak lazım.
Kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Şimdi kanka bana gök kıran değil, gök kıranı üçüncü item olarak alacağım. Bu el.
Saldır. Tamam. Düşman katledildi.
İblis geliyor.
F R çok güzel tuttu. Yani
Düşman seri katile bağladı.
mükemmel tuttu da.
Düşman katledildi.
Çık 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 çık.
Ninjutsu'nun en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım.
Ufaktan bir ses duydum, alma şunu diye. Herkes öldürürse.
Takım arkadaşın katledildi.
Doğru diyorsun kanka.
Ama Habakiri, hepinizi ruhin Kyoto Kaijin Website'den.
Kankam ben geri gideyim. Sen kule altı sağlam hasar vuruyorsun kardeşim.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Bu kadar sağlam hasar atma.
Ninjutsu'nun en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Altı görmem lazım. Alta yetişmem lazım.
Kıvran. Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Hı hı.
Senden geriye tek damla kan dahi bırak. İblis geliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Seni keseceğim Ferhat.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Onu ben bir alayım.
Düşman katledildi.
Kyoto Kaijin Website'den.
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek. Ruhlarını, bedenlerini, her iblis geliyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Nereye kanka? Ha, öldürdüm. Geri gittim yani. Yapacağım bir şey yok. Gusion nerede?
Bir kule yıktı.
Görüş aldı bak. Ölsene.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
<laughs> Ölmedi.
Takımın bir kule yıktı.
Ver bakayım şu anda. Şimdi
Kıvra. O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Düşman katledildi.
kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. İki de iki.
Şimdi Kıvra. Bu iş görür.
Takımın bir kule yıktı.
Melisa neredesin?
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Oradasın. Geliyorum kanka. Geri gitmeyeceğim. Gölgem gelsin.
Ninjutsu'ların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Gus sen ne yapıyorsun kanka? <laughs> Gerçekten Gusion oynamasını biliyor musun?
Katledildi.
<laughs> Ulan Gusion.
Takımın bir kule yıktı.
Tüm yalanları susturun.
İki de iki. Buraya kadar.
Ay görmüş ultimi, keşke bekleseydim. Orada durup ultiyle dışarıya çıkardım aslında da işte yanlış. Neyse sıkıntı.
Seri katil.
Oo, Vexan'a çok güzel hasar attı bu arada.
Lord'u katletti.
Ben yaşıyorum ama onlar yok olacak.
Şimdi şu Blue'yu alalım.
Susamış.
Kıvran. Kıvran.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Ulti hazır değil.
Önden birilerini bekliyor.
Ninjutsuların en iblis geliyor.
Geri çekil.
Başaramadık bu sefer.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Gerçekten başaramadık.
Takımın bir kule yıktı.
Abi neyden hasar yedim ben ya? Yani gerçekten bir şey bana çok güzel oldu.
İki de iki.
İblis.
Katledildin.
Ya şaka gibi ya. Ultiye basamadım ya.
Sonra
<laughs> Gerçekten şaka gibi ya. Neyse bir şey olmaz şimdi. Hatta bana bunu verme ya. Sen bana niye bunu veriyorsun ki? Sen bana bir tane avcı darbesi ver. Ultiyi basınca uçalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Avcı darbesi hareket hızı veriyor ya. Ultiyi kullandığında. Ultiyi kullandığında bu muydu ya? Hangisi bu?
Buraya kadar.
Dur. Bir, bir rakip ama.
cehennem bile önümde titriyor.
Hayır lan, hangisi bu? Tamam. Ana itemi unuttum hangisi olduğunu, şaka gibi. Neyse dur.
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek.
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Kıvran.
Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım.
Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Bunu beğendin mi Hanekage?
İki de iki. Kuleniz yıkıldı.
Şimdi o kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Lord'a saldır.
Kıvran.
Efsanevi.
Ya var ya Franco şaka gibisin kanka ya. Beni mi bekliyorsun? Ne yapıyorsun Allah peygamber aşkına ya.
Düşman katledildi. Efsanevi. Takımın ikide iki.
Atamadım işte.
Ziyafet zamanı.
Bu arada oyun bitti ya.
Takımın bir kule yıktı.
Mevcut sihrin en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bana da destek olmuş olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.